Rabbim sizleri de evlatlarınıza kavuştursun inşallah. Rabbim sizleri de evlatlarınıza kavuştursun abi. Rabbim sizleri de evlatlarınıza kavuştursun.
Geldin. Hoş geldin. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Darısı bizlerin çocuklarımıza.
İnşallah. Ay darısı sizin de başınıza inşallah.
İnşallah.
Amin, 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 amin.
Ya Rabbi. Allah hepimize Ya Rabbi inşallah inşallah.
İnşallah hepimizin evladı gelecek. Orada bir tane bile genç kalmayacak Allah'ın izniyle.
Duanı nasıl yap?
Hepsi. Yani evet, Allah razı olsun.
Tekrar gözlerin aydın.
Rabbim hepimizi evladımıza kavuştursun.
Darısı bizlerinkin başına ya Rabbi.
Hepimizi.
Ya Rabbi bu sevinci bize de yaşatsın ya Rabbi.
Amin, amin.
Altı yıldır altı altı saniye çocuklarımızın sesine hasretim.
İşte ben dedim.
seksen bir size sesleniyoruz. Artık yeter diyoruz.
Aynen.
Edi bes de diyoruz.
Aynen, aynen. Ne olur gelin hepiniz evinize gelin. Orada zorluklar içinde perişan haldeler. Evlatlarımızı bize geri verin. Bütün Diyarbakır annelerine sesleniyorum. Gelin o kuzularımızı o kurtlardan kurtaralım. Kuzularımızı kurtlara teslim etmeyelim. Çok zorluk çekmiş. Oğlum dedim sen yaşlanmışsın, saçların beyazlamış dedim. Anne dedi sen biliyor musun ben ne çektim dedi. Yani biz buradayız, gitmeyeceğiz. Bir tane çocuk bile dağda kalana kadar gitmeyeceğiz. Biz evlatlarımızı istiyoruz. Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Sadece evlatlarımızı istiyoruz.